Arkadaşlar biliyorum birkaçınız hiç iyi oynayamıyor. Hatta yani botlara bile ölenimiz var yani. Bunu biliyorum. Bunun için arkadaşlar kendimizi geliştirelim. Olur mu? Bu yüzden ben size böyle bir tane video çıkartacağım. Arkadaşlar biliyorum yani hırsınız var ama yapamıyorsunuz. Teknikleriniz yok. Sporcular her zaman gibi yani odak veremiyorsunuz arkadaşlar. Ben TDM'ci olacağım, ben şunu olacağım, ben bunu olacağım diyorsunuz. Ama asıl sonuç arkadaşlar iyi oynamak. Taktikleriniz olmalı, planlarınız olmalı. O yüzden arkadaşlar lütfen kendinize bir çeki düzen verin. Planınız olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Şu an benim yaptığım bir plan arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Üzmeyin beni. Siz de her zaman gibi hırslı olabilirsiniz, güzel oynayabilirsiniz. Ama bunu siz çaba vermezseniz yapamazsınız. Rica ediyorum bana böyle gelmeyin. Oyunuza odak veremiyorsunuz. Bazılarımız diyor benim cihazım çok kötü ya. Arkadaşlar benimki de çok kötü. 15 FPS alıyorum. Ve Huawei T5'ten oynayarak. Yani böyle bir şansı ben yakalayamazdım. Yani Samsung'dan oynanmıyor ama bazı Samsung cihazlarında oynanabiliyor ve ben bunu şükrediyorum ve kendimi gittikçe geliştiriyorum. Sizin de böyle olmanızı istiyorum yani. Arkadaşlar lütfen. Birinci adım. Bir tane arabayı buraya koyun. Yani aynısı olmak şart değil arkadaşlar. Bunu buraya koyun. Ve arabaya mermi değdirmeden adamlara sıkmaya çalışın. Ben mermi değdirdim. Bak şu an araç patlayacak. Aracı patlattırmadan adamlara yani bunlara sıkmanız lazım. Böylece refleksleriniz daha da artar. Ve oyunu daha iyi kavrayabilirsiniz. Ben çok değdirdim. Araç patlayacak. Ama sizin işte arkadaşlar değdirmemeniz gerekiyor lütfen. Oldu mu? Hadi kurban olduklarımı yaparsanız ben size inanıyorum.
Arabadan abiler çıkmaya başlıyor. Ve ben bunu daha fazla değdirmemeye çalışmaya gayret gösteriyorum. Sizin de böyle olmanızı istiyorum. Hırslı, acemi. Hadi siz yaparsınız. İkinci adım. Evet, biliyorum, bazılarınız hassasiyeti çok kötü arkadaşlar. O yüzden size bazı hassasiyetler vereceğim. Bir dahaki arkadaşlar. Bir dahaki videomda gerçekten de vereceğim hassasiyetlerimi. Benim hassasiyetlerim gerçekten de iyi arkadaşlar. Yani inanmazsanız 6x hatta 3'e çekmeden bir tane sprey bile atabilirim M4 ile. Arkadaşlar, bu bazı arkadaşlarımızın hassasiyetler benden daha güzel olabilir. Bu ne lan falan fistan diyebilirsiniz. Ama benim hassasiyetlerim böyle. Oldu mu? Arkadaşlar, ikinci adım. Jiroskop olanlar bunu daha rahat yapar. Ama benim jiroskopum yok ne yazık ki. Buraya gelin arkadaşlar. 4 tanesi bak. 1, 2, 3, 4. Bunlardan 4'ünü tutturmanız lazım. Bakın arkadaşlar böyle. Benim jiroskopum olmadığı için hani bunu bazı jiroskoplu arkadaşlarımızdan daha iyi yapamıyor. Ay yapamayabilirim arkadaşlar. O yüzden yani jiroskop olanlar daha rahat yapar. Yani iyi bir cihaz olanlar. Benimki şu an 15 FPS alıyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ondan. Ama arkadaşlar bunu kafaya yapmaya çalışırsanız yani bu daha iyi reflekslerinizi geliştirebilirsiniz. Yani bunu yaparak daha iyi oynayabilirsiniz. Ama ben arkadaşlar gövdelerini tutturabiliyorum. Ama daha iyisini de yapmaya çalışıyorum. Hadi arkadaşlar, ben size güveniyorum. Siz bu işi yaparsınız. Ben size güveniyorum. Arkadaşlar, siz benim tanıdığım en iyi oyuncularsınız. Size güveniyorum.